Hey! Bu da ne böyle?
İnanamıyorum. Aa, burası yukarıdan göründüğünden de güzelmiş.
Aa! Kimsin sen? Uzaylı galiba.
Hayır.
Uzaylı mı? Nereden geldin sen?
Adım Stella. Yıldız Tohumuyum.
Ben de Elmas. Madenciyim. Sen neden geldin söylesene. Hadi git. Yukarıda ailen seni merak etmiştir.
Aa, hayır. Onlar hiç merak etmezler. Hem yukarıda canım o kadar sıkılıyordu ki. Hiç oynayacak oyuncağım bile yok zaten. Sen bu kafandaki kıyafetlerin ne kadar güzel. Madenci nedir? Sen ne yapıyorsun ki burada?
Teşekkür ederim. Madenciler insanların hayatlarını kolaylaştırır. İnsanların hayatlarını kolaylaştırıyorum Stella.
İnsanların hayatlarını mı kolaylaştırıyorsun?
Evet.
Yani kolaylaştırmak için sen onların sınavlarını mı çözüyorsun?
Çocuklar, sizin sınavlarınızı mı çözüyorum?
O zaman sen onların yemeklerini yapıyorsun.
Hayır. Hayır. Yemeklerini de yapmıyorum ama pek anlamam o işten.
Buldum.
Buldun.
Çocuklar, insanlar dondurmayı çok severler.
Ne?
Sen onlara dondurma alıyorsun.
Aa, Hayır.
O da mı değil?
Daha önemli görevlerim var. Daha önemli.
Daha önemli görevlerin. Görev dediğine göre buldum. Sen hırsızları yakalıyorsun. O da mı değil?
Ah, onları polisler yapıyor ama ben daha önemli. Ay sen zaten çok soru sordun. Biraz da ben soru sorayım.
Tabii sorabilirsin.
Geliyor, hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bak şimdi hem sana ne iş yaptığımı anlatacağım hem de soru sorup eğleneceğiz. Soruma doğru cevap verirsen tabii. Bakalım bu çantadan neler çıkacak. Biraz zor çıkıyor da. Bir saniye. Buldum galiba bir şeyler. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım, merak ediyorum. Ne var orada?
Bunlar ne?
Bunlar ne?
Bunlar ne çocuklar? Başka nasıl kalemler var? Kurşun kalem geldi. Tahta kalemi geldi. Keçeli kalem geldi. Yüz boyası, yüz kalemi. Evet, başka? Sulu boya. Kalem. Evet. Kalem.
Kalem.
Yani biz Stella bunlarla yazı yazarız. Resim yaparız. Boya yaparız. Ama bu kurşun kalemler var ya. Hani çocuklar yazı yazıyorlar.
Ben bilmiyorum.
İşte onların yapımında kullanılan malzemeleri ben çıkartıyorum. Madenciyim yani. Aa, anlamadın değil mi?
Hayır.
İkinci soruya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim mi? Tamam. İkinci soruya geçeceğiz ama soru çantam şurada kalsın. Çocuklar bana yardım eder misiniz? Bakalım. Şimdi Stella bu dünyadan değil ama bu dünyadaki oyunları oynayabilir mi? Hani çok oyun oynamak istiyordu ya.
Evet, oyun oynamayı çok istiyorum.
Siz taş kağıt makas oyununu biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Harikasın. Hemen anlatıyorum.
Elmas.
Bak. Stella bu taş yap bakalım.
Böyle mi?
Yapalım. Taş. Bu kağıt.
Aa, herkes biliyor, ben bilmiyorum.
Kağıt.
Kağıt.
Bu da makas.
Makas.
Peki. Taş. Kağıt. Makas. 5 yapan kazanır. Ama bana yardımcılar lazım. Yardımcı madencilere ihtiyacım var. Şurası yanıma gelebilir mi? Şurası yanıma gelebilir mi? Hadi hadi gel madenciler. Gel bakalım.
Siz gelebilirsiniz.
Hop.
Gel. Gel.
Hop. Hop. Şu suyu bırakalım mı? Geldiniz mi?
İki kişi olacaksınız.
Baretini al da gel, al da gel. Koş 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 koş.
İki kişi olacaksınız eş. Eş olacaksınız. Hı. Böyle yanıma gelin.
Sonuçta Stella, benim de böyle bir ekibim var. Tek başıma yapmıyorum yani. Ekip, hazır mıyız?
Bir kişi fazla mı?
Stella'ya oyunumuzu öğreteceğiz. Sizce öğrenebilecek mi? Oturanlar siz de yapacaksınız. Hemen yanınızdakiyle eşleşelim. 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 Birbirimize dönelim. Evet. Eşi olmayanlar bizimle uzaktan eşleşebilir. Şimdi Stella. Eşleşelim mi?
Siz de eşleşiyorsunuz.
Eşleşelim.
Şöyle. Siz de beraber oynayacaksınız.
Eşleşelim.
Dönebilirsiniz.
Eşleştik. Göle düşmeyin ha, göl orası.
Hı.
Hazır mıyız ekip? Tamam. 5 yapan kazanır. Stella.
Aynı anda mı başlıyoruz?
Bekle bekle, beraber başlıyoruz. Daha başlamadık. Daha başlamadık. Kağıt taşı sarar. Taş makası kırar. Makas kağıdı keser. Anladın mı?
Anladım.
Hadi inşallah.
Ama yapabilirim umarım.
Siz zaten biliyorsunuz. Bakalım kim kazanacak? Hazır mıyız? Hep beraber başlıyoruz.
Eşimle böyle.
1, 2,
Çok heyecanlıyım.
3. Taş, kağıt, makas.
Aa. Aa.
Taş.
Bir.
1, 2,
Üç.
4, 5.
Ya sen kazandın.
Ben kazandım. Bir tane daha yapalım mı? Taş, kağıt, makas. Bunu da sen kazandın. Çek.
Burada durumlar nasıl?
Ben 5-0.
Oo, sen? 5-4.
Bitti mi?
Ben kazandım.
Tamam.
Sen mi kazandın?
Kim kazandı? Sen kazandın. Çak. Kim kazandı?
5'te biter.
5'te biter. Tamam. Peki kazananlar bir el kaldırabilir mi?
Sen kazandın.
Ben kazandım. O zaman bir kendimizi alkışlayalım.
Sizleri de yerine alalım onları.
Woohoo! Kazananlar ve kaybedenler, hepinizi seviyorum. Sizi yerinize alabilir miyim ekip?
Sizi de yerinize alalım. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler ekip. Şahane bir ekibim varmış. Gurur duyuyorum onlarla. Ekip, suyunu al ekip.
Elmas.
Biraz zor oldu ama öğrendim.
Şahanesin. Ekip de hazırsa devam ediyorum. İkinci soru gelsin mi? Bakalım Stella bu soruyu bilecek mi?
Soru ne?
Ekip, ekip sizi görüyorum. Beni duymalısın. Soru. Soru çantama gitmem lazım. Bu değil. Yine bu geldi. Yine bu geldi.
Aa, çok heyecanlanıyorum.
Buldum galiba bir şey.
Ne var acaba?
Bir şey bulacağım ama bir saniye Stella, sakin ol.
Aa, bu ne?
Buldum. Buldum. Sabun kutusu. İçinde de sabun var. Kirlenirsen eline dökersin, yıkarsın. Mikroplardan arınırsın, tertemiz olursun. Bir de mis gibi kokar. Bildin mi?
Bilmiyorum, ben bunu yeni öğrendim.
Peki sence bu neden yapılmış olabilir?
Şey, bu domatesten mi yapıldı?
Malzemesini soruyorum. Yok, patlıcandan yapıldı.
Ben bilmiyorum ki.
Doğru. Bu dünyadan değilsin. Çocuklar, size sabun kutusunun da kullanılan malzemenin de benim çıkarttığımı söylesem ne dersiniz?
Onu da mı sen yapıyorsun? Malzemesini çıkar.
Şaşırdın mı?
Şaşırdım.
Ben yapmıyorum tabii. Ben bulunduğu yerden çıkıyorum. Şaşıranları görebilir miyim? Nasıl şaşırıyorsun? Çok çılgın şaşıranlar var. Sabun kutusu geçtik. Ah!
Ne oldu?
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu Elmas? Elmas ne oldu? İyi misin?
Molam bitti.
Mola mı?
Molam bitti.
Mola da ne demek?
Molam da ne kadar azmış.
Mola ne demek?
Mola yani dinlenme arası bir zaman dilimi.
Yani?
Yani şimdi sen bu dünyadan değilsin. Ben bunu sana anlatmam biraz zor olabilir. Yani artık işime geri dönmem gerek. İnsanların hayatlarını kolaylaştırmaya devam edeceğim.
Nasıl yani, gidiyor musun?
Ama gitmeden önce sana yaptığım işi daha detaylı anlatayım. İster misin?
İsterim. Ben ne yaptığını tam olarak anlayamadım ki Elmas.
Fark ettim Stella, bu dünyadan değilsin sonuçta.
Evet.
Bak şimdi dinle beni.
Jeofizik ve jeoloji mühendisleri var. Onlar ölçümler yapar.
Ölçümler mi yapıyor?
Evet. Ve bazı araştırmalar yaparlar. Evet. Dinlerler, ölçerler, bakarlar, aletleri kullanırlar ve buldukları madenleri tespit ederler, yazarlar. Bazen kalemle yazıyorlar, evet görüyorum onları. Değişik değişik de makineleri var. Sonra ne yaparlar?
Ne yaparlar?
Ne yaparlar çocuklar? Beni ararlar. Alo, yardım lütfen. Öyle aramazlar canım, mail falan atarlar. Bunu da sonra anlatırım. Ben de onların buldukları yere giderim. Yani sadece tek başıma gitmem, ekibim var. Ve işte bu sana anlattığım malzemeleri, yapımında kullanılan madenleri bulmak için çalışmalar başlatırım.
Çalışmalar.
Bazen taşın altındaki maddeye ulaşmam gerekir. O zaman taşı tık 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 tık.
Taşın altında. Kırarsın.
Ekip yardım etmiyor. Ekip tık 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 tık.
Aa, elmas. Taş, kağıt, makas oyunundaki gibi mi?
Çabuk alışıyorsun Stella.
Öğreniyorum.
Evet. Taşın içindeki maddeye ulaşmam biraz güç olabilir. O yüzden taşı kırmak için çok güç sarf edebilirim. Bazen de toprağı kazarım. Kazarım.
Bazen de toprağı kazıyorsun.
Aşağılara inerim.
Aşağılara çok mu aşağılara iniyorsun?
Çok. O yüzden baretsiz girilmiyor. Ve sonra oradaki maddeyi elimle çıkartamam tabii. Oradan da çıkartmak için bazı makinelere ihtiyacım var. Ve onları gerekli yerlere doldurduktan sonra...
Doldurduktan sonra...
Doldurduktan sonra...
Doldurduktan sonra...
Doldurduktan sonra... Onları günlük hayatta kullanacağınız eşyalar haline gelmesi için fabrikalara gönderirim.
Wow!
Hani sabunluk, sabun kutusu, kalem, kömür ve daha neler neler. Bisikleti olan var mı?
Benim yok. O ne bilmiyorum.
Herkesin varmış. Stella, bisikletin tekerlekleri var. Bir taşıt böyle yapıp sürüyorsun. İstediğin yere kolayca gidiyorsun. Ve bisikletin yapımında kullanılan demir, çelik, plastiklerin içindeki maddeler hep bir madendir. Onları da ben çıkartıyorum. Şimdi anladın mı?
Ne kadar çok faydalı işler yapıyormuşsun sen. Şimdi anladım.
Biraz. İnsanların hayatını kolaylaştırıyor muyum sence?
Bence çok kolaylaştırıyorsun Elmas.
Evet. O zaman molam bittiğine göre gideyim ben.
O zaman sana iyi çalışmalar. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Bana o kadar çok bilgi öğrettin ki.
Ama sen de çok takılma buralarda. Ailen seni merak eder. Hoşça kal Stella.
Görüşürüz Elmas. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.
Madenci Elmas ne kadar faydalı işler yapıyormuş böyle. Ben tabii bunların hiçbirini bilmiyordum. Ondan çok şey öğrendim. Tabii o zaman o gittiğine göre bilmediğim o kadar çok şey var ki. Ben en iyisi öğrenmeye devam edeyim. Aa, kendime o kadar inanıyorum ve güveniyorum ki. Bu bana güç veriyor.
Yıldız tohum, yıldız tohum. Bir tohum atsan, bir dilek tutsan, hayallere dalsan, yıldız tohum.
Gücüne güç katsan, yıldızları toplasan, gerçek olur inansan, yıldız tohum. Yıldız diyarına uçarsan, gör bak nasıl parıldayacak. Vazgeçme sakın inansan, yıldız tohum.
Haydi durma,
Uç artık, şimdi zamanı gör artık. Tüm ışıltını saç artık, yıldız tohum.
Yıldız tohum.
Ne yapıyorsun? Aa! Hey! Sen de kimsin?
Ah, sen kimsin?
Çok korktum.
Ben de çok korktum.
Ah, ben yıldız tohumuyum, Stella.
Ben de kelebeğim. Adım da Lotus.
Kelebek. Lotus.
Evet.
Aa! Ne kadar güzel renklerim var böyle. Buradakiler, buradakiler.
Evet, teşekkür ederim.
Aa, keşke ben de böyle renkli olsam. Ben böyle dümdüz bir rengim.
Aa, evet, çok beyazsın. Aslında seni boyarsak rengin olur.
Boyarsak mı? Boya da ne demek? Boya da ne demek?
Yani senin rengini değiştirmeye yarayan bir şey.
Yapar mıyız? Gerçekten öyle bir şey yapar mıyız? Ama boya, lotus. Boya neden yapılıyor?
Sanırım madencilerin bulduğu bir malzemeden yapılıyor.
Madenci biliyor musun sen?
Biliyorum tabii.
Yani bu madenci Elmas'ın bana gösterdiği kalem, sabun kutusu ve diğer malzemeler, onlar da aynı malzemeden yapılıyor öyleyse.
Demek sen de gördün elması.
Evet gördüm. Onunla oyunlar oynadık ve o kadar bilmediğim şey vardı ki ondan çok şey öğrendim.
Ah, ben de burada çiçekten çiçeğe konarken elmasla karşılaşıyorum bazen. Hatta geçenlerde onu ne yaparken gördüm biliyor musun?
Sen de mi karşılaştın Elmas'la?
Evet, buralarda çalışıyormuş.
Evet, çok yoğun çalışıyor.
Ne yapıyordu biliyor musun?
Ne yapıyordu?
Ağaç dikiyordu.
Elmas mı?
Evet, şaşırdım. Bir sürü işin mi var senin? Neden ağaç dikiyorsun dedim.
Neden dikiyormuş?
Biz çevreye katkı sağlıyoruz dedi. Ağaçları çoğaltıyoruz dedi. Çünkü geleceğe nefes oluyoruz dedi.
Geleceğe nefes mi oluyormuş?
Evet, öyle oluyormuş.
Elmas, onu çok özledim.
Bir şey söyleyeyim mi? O ağaç diktikten sonra çok çiçekler oldu ve ben çok gezdim. Çok gezdim, evet.
Ya.
Çok çiçeğe kondum böyle. Oh, çok gezdim.
Peki Elmas bu kadar faydalı işler yapıyorken acaba hep hayalini kurduğum o oyuncak, peluş oyuncak da yapar mı bana?
Bir yıldızın daha önce peluş oyuncak isteyeceğini duysam asla inanmazdım.
Hep hayal ediyorum, buna inanıyorum. Hiç oyuncağım yok.
O zaman şöyle yapalım, biraz daha inan.
Ne yapayım?
Sizin böyle kendi için, kendiniz için çok çılgın istekleriniz, hayalleriniz var mı?
İnanıyorum.
Bana söylemeyin, bana söylemeyin ama şöyle yapalım. Hadi bugün bizim dilek günümüz olsun. Elimizi kalbimin üstünüze koyalım. Koyalım. Koyduk mu? Kalbim nerede? Bir kelebeğin kalbi şurasında olur herhalde, evet.
Burada mı?
Koydun mu? Tamam.
Burada mı?
Benim burada. Şimdi o çok istediğiniz şeyi düşünün, kapatın bakayım gözlerinizi. Sanırım sen peluş oyuncak istiyorsun.
Evet. Başka dilek dilemede hakkım var mı?
3 dilek hakkın var.
Bitti benim.
Diledim.
Söyleme kimseye.
Tamam.
Tamam. Bence kendine inan.
Kendime inanıyorum ve o zaman
O zaman ne? Bir şey söyleyecektim.
ben gitmeden buradan bir peluş oyuncağım olur. Ben inanıyorum buna, o kadar hayal ettim ki.
Vay canına. Buna da çok sevindim. Şöyle yapalım mı?
Ne yapalım?
Benim de görevlerim var. Çiçekten çiçeğe konup bitkilerin tohum üretmesini sağlıyorum ya. Ama sen bunu anlamazsın. Stellalar anlamaz. Gitmeden önce biraz eğlenmeye ne dersin?
Lotus, sen de mi gideceksin?
Görev beklemez. Bence sen de gitsen iyi olur.
Ben oyuncağım olsun giderim.
Alışamazsın buralara. Tamam.
Yoruldum, otursam mı? Ah.
Yıldızlar da yoruluyormuş. İlginç.
Ah!
Ne oldu?
Ah! Ah! İnanamıyorum. İnanamıyorum. İşte hayalini kurduğum oyuncak. Gördün mü? Kendime inandım. Hayalini kurdum, gerçek oldu. Bunu görmedim ki daha önce burada ben. Yaşasın, bir peluş oyuncağım oldu.
Bence o kadar söyledin ki yankılandı. Hatta Elmas onu senin için getirmiş olabilir.
Hatta Elmas mı getirdi dersin? Ha, madenci Elmas. O zaman iyi ki madenciler var Lotus.
İyi ki varlar. Bir alkış onlara.
Yıldız tohum, yıldız tohum.
Bir tohum atsan, bir dilek tutsan, hayallere dalsan, yıldız tohum. Gücüne güç katsan, yıldızları toplasan, gerçek olur inansan, yıldız tohum.
Yıldız
Diğerine uçarsa, gör bak nasıl parıldayacak. Vazgeçme sakın inansan, yıldız tohum. Haydi durma uç artık,
şimdi zamanı gör artık, tüm ışıltını saç artık,
yıldız
tohum.
Yıldız tohumu.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Oyuncağımı da alayım.
Oyuncağını da al.